İkizlerin Lezzet Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bugün sizler için sağlıklı ve enerji deposu olan pekmezli atom kurabiyesi yapacağız. Videolarımızı ve tariflerimizi beğeniyorsanız videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Kurabiyemizin iç malzemesi için iki orta boy elma rendesini üç yemek kaşığı şekerle tavada pişiriyoruz. altı yedi adet incir ve kuru kayısıyı küçük küçük doğrayıp pişen elmaların içine ekliyoruz. bir çay bardağı üzüm, bir çay bardağı çekilmiş ceviz ve bir çay kaşığı tarçın ekleyip güzelce karıştırıp soğumaya bırakıyoruz. Hamuru için ise iki yüz elli gram tereyağına bir tane yumurta sarısı, beyazını dışı için kullanacağız. bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu ekleyip iyice karıştırıyoruz ve kontrollü şekilde yaklaşık dört buçuk su bardağı kadar un ekliyoruz. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ediyoruz. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp avuç içinde açıp içerisine bir tatlı kaşığı iç malzemeden koyup içe doğru büküp yuvarlıyoruz. Bu şekilde bütün tepsiyi tamamladıktan sonra önceden ayırdığımız yumurta beyazına bulayıp ardından iri çektiğimiz fındık parçalarına bulayıp tepsimize diziyoruz. Bütün tepsiye aynı işlemi uyguladıktan sonra önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında altı üstü güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıkan kurabiyelerimizin üzerine hemen bir yemek kaşığı pekmez ilave ediyoruz. Ve bu şekilde kurabiyemiz tamamlanıyor. Birkaç saat dinlendikten sonra tadına doyulmaz enfes bir kurabiye elde ediyoruz. Herkese afiyet olsun.